Merhaba arkadaşlar, merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün oyu, oyun gözlü oyun gözdeyiz. Ee, arkadaşlar bugün Shelter Slither nokta io oynuyoruz. Ee, bu aralar ünlü bir oyun. Ee, ben de çekeyim dedim. Ben zaten oynuyordum bunu. Oh, onu nazı hani ya abi ya. Of of.
Monster High'ın yeni filmiyle acayip maceralara hazır mısın?
Neyse.
Derin sulara yolculuk filminden
Arkadaşlar şöyle çalalım ondan. Ee, bak bu olanın o. Tövbe. Duramazlar bize arkadaşlar. Biz oyun gözüz.
Monster High Derin Sulara Yolculuk Figürleri.
Altı aboneyiz arkadaşlar.
Maşa ile Koca Ayı'nın harika dünyasına hoş geldin.
Ee, Eldina'nın hayda videolarını falan attım.
Maşa'nın o kadar çok kıyafeti var ki.
İzleyin arkadaşlar, lütfen izleyin.
Sevimli ve eğlenceli Maşa'yla her an başka bir hikaye.
Abone olun. Ee, yani şimdiden altı abone ulaştık.
Sen de Maşa'nın gerçek arkadaşlığını hisset.
Biz bu işe başlarken bir abone bile düşünüyorduk.
Koca Ayı da çok tatlı değil mi?
İki abone olduk.
Maşa ile Koca Ayı Sulman Oyuncak'tan tüm seçkin oyuncak mağazalarında.
Sonra altı abone olduk. Bakalım arkadaşlar daha ne olacak. Yani güzel.
Ejderha oyunlarından
Şöyle yapalım.
altın renk elbise Raven Queen,
Alırız böyle. Şöyle. Bak harcadığımız puanın yirmi katını aldık bildiğiniz. Ne kadar iyiyse tabii.
karşınızda Ever After High ejderha oyunları bebekleri.
Onu şöyle yedik yani. Koş, koşunca böyle şeyler yapıyorsunuz. İki kere tıklayınca koşuyorsunuz bu arada arkadaşlar. Ee, oyun güzel bir oyun. Zaten e, Türk Türkler de fazla yok. Genellikle İngilizler var. Şöyle dönelim kendi etrafımıza, dönmeyi seviyoruz. Küçücük bak arkadaşlar, Agaro'yu bilirsiniz. Agaro'ya da büyükler küçükleri yiyebiliyordu. Bunda küçükler de büyükleri de küçüğü yiyebiliyor. Hani öyle bir durum var.
Baby Alive'dan Türkçe konuşan yeni canım bebeğim.
Abi ya. Lanet olası hayat diyesim geldi. Arkadaşlar ilk önce bir abone ile altı abone olduk. Hack falan yok. Biz kendi bileğimizin hakkıyla aldık. Oyun gözü kanalını zaten arkadaşım oldu. Bunun için resim ekledim. Çok güzel bir resim ekledim. Ve en baştayız. Güzel bir kanal. Abone olun. Abi git ya. on dakika olacak sanırım bu yok. Bu üç dakika olsun bu videomuz. Pardon dört dakika. Yok ya hadi. Sizin için bugün altı dakika video çekeceğim.
altı dakikalık videom olsun. Arkadaşlar şunu biraz kısayım. Televizyon izliyorum. Oo iki, iki ile üç Türkiye Türkiye. Merhaba Türkiye. Ben de merhaba. Merhaba Türkiye diyelim. E, videomuzun sonuna gelelim dermişim. iki iki iki. Şu büyük yansa ne güzel olacak. Olacak. Ben orada döndüm ama. Ben orada döndüm.
Hey çocuklar, size harika bir sürprizim var.
Öf ya.
Birbirinden eğlenceli ve zamansız çizgi yepyeni bir kanal.
Olamaz böyle bir şey. Hocam, hocam diyorum.
Başlıyor.
Normalde bir video çekmiştim, Minecraft videosu. Ama şey oldu. Ee, ben hiç konuşmadım. Unuttum videoda olduğumu.
Kalitesiyle bu merakta bekliyor. Kahkaha dolu eğlenceli bir dünya. Bumerang V Smart yüz yirmi iki.
Arkadaşlar böyle çok sinir oluyorum. Aynı server'a düşersek abi ben gördüm abi deyin bana. Ve bu arada arkadaşlar e, güzel şey yapabiliriz arkadaşıma soralım yapalım mı böyle bir şey diye. Ona göre bir sorayım da. Neyse sorarız. Ya altı dakika olsun da kapatırım videoyu ben. Olur değil mi arkadaşlar? Olur değil mi? Sorun olmaz zaten bir sürü video çektik. Altı video yükledim bugün. Altı video diyorum. Ee, hayda hatırlamıyorum, sayarım ben videodan sonra. Ben bayağı bir video yükledim ama. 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 Yükledim yani. Arkadaşlar. Sizin için yükledim ben. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna gelelim. İyi günler, iyi oyunlar.